Merhaba arkadaşlar, Handsome Gamers'la e, Minecraft Saklambaç'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. E, biz başladık yani saklambaça. E, EvermoreGamers'la birlikte Minecraft serimiz başlamış, başladı yani. Hoş geldin yani. E, öbür videolarımızın, diğer videolarımızın hepsinde sen olacaksın. Aha, bir tane önümde şey var, çiçek. Korktum lan.
Merhaba arkadaşlar, Evermore Gamers'la Minecraft Saklambaç'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde e, Minecraft'ta bir serverda saklambaç oynayacağız. E, saklambacın serisi gelecek. Yani böyle oynayacağız bol bol. Şimdi arkadaşlar biz başladık oyuna.
Önümde bir çiçek dolaşıp duruyor, yazık ya.
Sen nasıl bir yerdesin?
Ben balkon gibi bir yerdeyim böyle.
Ana ben de. Üstünde ne var?
Üstümde hiçbir şey yok.
Yok yani yukarıda.
He, yukarıda e, orada da hiçbir şey yok. Arkadaşlar hmm, Minecraft şey e, öbür bir tane videomuz vardı arkadaşlar. Bir tane video çektik. Sadece survival diye dedik ama o modlu survival. Kusura bakmayın, yanlış söyledik. Yani o modlu shader mod kullanıyoruz. Burada da gördüğünüz gibi. Yani öyle.
Bro.
Heh.
F üçe bir bassana. F üç.
Lan şimdi videoyu falan bir şey olur. F üç. Ha, burada.
X kaç senin?
Ee, bir dakika. X, X nerede? X'i bulmaya çalışıyorum.
Sol tarafta.
Sol taraf. Bende X yok ki. Ha, tamam tamam tamam.
Nasıl ya?
Neresini soruyorsun? Hangi tarafını?
X yani. En baştaki işte.
kırk. İşte X'in yanında kırk virgül beş yüz yetmiş elli yedi bin yedi yüz elli sekiz var.
He. Ha, benimki şey iki virgül kaç? yetmiş bin. Neyse tamam hadi.
Arkadaşlar kullandığımız texture pack e, Resource Pack daha doğrusu.
Flow seçti.
Flow seçti bir yedi bir zip. Bundan daha var. Flow seçti var.
Shader modda bilmiyoruz adını.
Bir dakika, sözümü kesme. Flow seçti bir yedi iki altmış dört e, çarpı zip işte. Yani bunlar işte gördüğünüz.
altmış dört değil.
altmış dört çarpı altmış dört x zip.
O değil ki diğerini kullan.
Modern Craft. Onu kullanmıyorum zaten.
Aha, aha.
Gösteriyorum.
Kazandım. Yuppi. Hangisine giriyoruz?
Lan bir dakika, benim oyun dondu.
İşte arkadaşlar böyle kazandık.
Hay sıçayım böyle şey. Sıçayım böyle şey ya. Aa, oyun kapandı ya. Oyun kapandı.
Bakın arkadaşlar şurada galiba ha. You left the arena. Thanks for playing. Thanks for playing yazıyor.
Bir dakika arkadaşlar ya.
Bir de bana göz kırpmış.
Amına kodum orospusu, amına kodum.
Lan.
Aa arkadaşlar.
Şşş.
He.
Küfür olmaz.
Yani küfür olmaz, oyun kapanıyor ya. Ben böyle işin içine sıçarım. Videonun ortasında.
Bak.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bu parkurun şurasına geldim. Handsome Gamers da biliyor. Şuraya geldim. İşte sonra düştüm. Lan ben böyle şeyin ödül neymiş dedim. Burada tebrikler diyor. Armut kazandınız diyor. Ben de bu parkurda parkuru yapmayı bıraktım yani. Ha, oyunda başladı senin. Sana sinirliyim.
Ya bana niye sinirleniyorsun? Mal mısın ya? Bir oyun kapanıyor durduk yere. Oho. Var şunu kapat.
Sesleri biraz kısayım. Bu ne lan?
Mod. Ha, şimdi şifreyi falan hep görecekler.
Keseriz ya orayı.
Aha. Ne oldu lan?
Kesemeyiz belki de. Camtasia Stüdyo'yu açarsak.
Ya herkes cam diyor buna. Videoda kem de bari.
Kim? Kim? Orada keseriz. Belki.
Anda dolu. Evet.
Ya ben böyle işin var ya.
Ya şunlardan birine yalvar diyeceğim de videodayız.
Lan.
<laughs>
Bebe. La bir çıksana la.
Çık lan sen küçüksün.
Oha. Oha bebe ta nereye gelmiş? Beyler beyler. Bitiriyor bakın. Bakın bitiriyor.
Of. Ne ya? Bunlar ne acaba? Ne acaba bunlar? Skyblock vardı.
Helal.
Skyblock. Bunu biliyorum. Bunu bilmiyorum. Bunu bilmiyorum. Bunu bunu biliyorum. Bunu biliyorum. Bunu bilmiyorum. Bunu da hiç oynamadım. Bunu da hiç oynamadım. Parkur. Aa, burada parkur falan da varmış. Server dolu ya. Video bok oldu. Bilgisayar kapanırsa birazdan şaşırma. Şimdi bir dakika. Şuradaki şeyi kapatayım. Oyun. Lan oyun yakalamayı kapattım. Hmm, tamam.
Ya ben böyle işin var ya.
He?
Yapımcısına küfrederim bak. Hadi koçum. Yürü git. Hadi. Helal. Hadi sen. Oğlum sen hack misin lan?
Ya var ya. Oradan kimse çıkmayacak, ben sana söyleyeyim bak.
Aha düştü ezik. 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 Ezik.
Bir dakika lan, ben yanlış bir şey mi tıkladım?
Aha bebe. Lan. Sen de mi düştün?
Aa, girdim girdim.
Taş. Ha ha.
Ne diyor? <laughs> Ne diyorsun lan sen?
<laughs>
Gel can sıkıntısı bro. Bizim bloğumuz hangisiydi? Şu muydu acaba? Neyse şunu.
Ne yapıyorsun?
Şuradaki bloğu kırıyorum, can sıkıntısı.
<laughs> Hani? Heh.
Bak önümde. Sen de kır onu. Onu değil. <laughs> Nereye kırıyorsun? Heh, onu kır. Sen şu an benim kırdığımı görmüyorsun, ben de seninkini görmüyorum. Ya burayı kessek mi ki ya? Kesebilirsek keselim. Çünkü daha doksan beş saniye falan var. Üf yenge gitti ya. Bir dakika, burada T P olunuyor mu?
Aha aha. Oho. Oho.
Uy.
Beyler beyler. Beyler.
Sen bana mı yapıyorsun onu?
Hayır.
Tamam.
Lan kız. Kız fake make ama güzel ha.
<laughs> T P olunuyor. Kız. Kız. Titini titini tititi. Aa, biri daha.
Oha düştü. Of. Taş. <laughs>
Bura bana bak.
Sen erkekleri yapıyorsun.
Ya hayır, önümde kız var. Titini titini.
İşsiz.
Üç, kaç kişi dayı?
İşsiz.
Aa, gitmiş kız.
Lan. Şu kız şu kız var ya şu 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 şu.
Bak şimdi küfüre yazarsan hiç şaşırma.
<laughs> Sen kral sapık. Lan kalp var.
<laughs> Yalnız çok komik ya.
Beyler kalp var yani.
Kız bana bakıp duruyordu az önce. Sanki
Herkes beni izliyor.
Ay, öyle bir şey olamaz ya. Kız kız. Ne oldu kız? Yazmasa olmaz amık ya. Oha, kaç kişi doluşmuş lan. Aa, sonuncuya gir, sonuncuya.
Hello. Hı, girdim.
Bu sefer en başta olamadım ya.
Kız.
Yo. Lan yine en başta olmuşum.
Kız gel kız.
<laughs> Nerede o kız?
İyi, iyi, iyi.
Değil mi lan? Aa, kaçmış.
Hiç kimse durmuyor. Herkese dayıyorum.
<laughs> Ben de sana dayı.
Önüme gelene.
<laughs> Dayı da.
Bak bunlar da konuşuyor. Selamünaleyküm beyler.
<laughs> Arkadaşlar size şöyle göstereyim. Gelin lan buraya. Ya, ya. Aa, şu şu Mia sen değil mi ya? Mia sen bak senin şey. Has aa girdim.
Beyler. Ah, lan. Ya ebe ben öldüm. Oğlum yürüyün gidin lan.
Ay beni ebeleme, ben kit- şey kitaplığım. Lan herkes kitaplık olmuş.
Oğlum yürüyün gidin. Siz bittiniz oğlum. Siz bittiniz. Hayatınız kaydı oğlum sizin. Aha.
Oyun kasıyor ya. Bu ne, çok fena kasıyor.
Siz kime atar yapıyorsunuz oğlum? Ulan vuramıyorum. Lan. Oğlum.
Aha.
Uy, ben nerelere geldim? Aa, burası garaj. İlk defa görüyorum. Burada kitaplık olmaz ki.
Aha kitaplı kovalıyorum. Hı hı. Bittin oğlum sen.
Geç amına koyayım, geç. Ya garaja şimdi bir iki kişi gelir ya. Aa, Seekers iki olmuş. Sen mi yaptın? Ben o zaman şu balkonu şuraya saklanayım.
Evet. Aha aha aha. Bittin oğlum sen.
Mal gibi bir yere saklandım. Arabanın arkasına.
Aha kızı öldürdüm.
Hangi kızı? Oha, yedi kişi olmuş Seekers.
Bir tane karıyı.
Ar- arayan. Seekers arayan, e, Hider saklanan arkadaşlar. Ya da belki yanlış söylüyorumdur ama öyle. Dir. <laughs> Buna bak. Şu that's not well please to become solid ne ya?
Oo burası süpermiş bak.
Ne, garaj mı?
Yok yok. Ha garaja da geleyim.
Ay, <laughs> bak kitaplık görürsen vurma. Aa, biri geldi. Aa, biri geldi. Biri geldi. <laughs> Biri geldi. Biri geldi.
Öldürdü mü seni?
Yo. Elime kılıcımı alayım da ben. Wooden'mış ya tahtadan. Abi görme beni abi ya. Abi görme beni. Bak ben şuraya saklanayım en iyisi. Çünkü oradan görürdü beni. Yuu. Bu shelf block oldum. Block. <laughs> Mat is pro.
Lan nereden gittiydik biz? Kaç seferdir buradan dolanıyorum.
Bro, şu elimizdeki kitaplık bloğu var ya.
Aha. Hı.
Ne boka yarıyor?
Onu hack yapılıyor onunla.
Ana hack yapamadım. Bir yere koydum gitti.
Den? Ne örüyorsun?
Ana lan seni başkası sandım. Vurma abi, abi vurma abi. <laughs> Lan ne örüyorsun diye.
<laughs>
Gelmiş. Lan ne örüyorsun?
Aha bebeler buraya girmiş.
Şuraya bir amına ya.
Buraya. Oha! Ne kodu lan şerefsiz.
Bazıları görünmez oluyor.
Bak. Ben seni öldüreceğim, ne yapayım?
Hayır ya, hayır. G S bok gibi oynadı.
Yapacak başka bir şey yok.
Ha, bir de dün maç vardı. Yapma abi, yapma abi. Çoluğum çocuğum var abi. Aa, biri daha geliyor.
Yürüyün gidin lan.
Abi çoluğum çocuğum var. Ekmek parası abi.
İlk ebe ben oldum ya. İşe bak.
Bir kere de ben olmuştum.
Çok iğrenç bir şey.
Ne çok yazıyorlar. Şuna bak ya. Kimse...
Bir de sana küfür ediyorlar.
Kim? <laughs>
Bir şey yapamadın ya.
He.
Küfür ediyorlar.
Lan ne ara etti ben görmedim hiç. Yani bakıyorum şu anda da hiç mık ya falan.
Başkalarına baktım.
Birbirlerine küfür ediyorlar da bize etmiyorlar.
Lan adam gibi oyna lan. Gerizekalı.
Şu gelen yine sen misin? Değilsin, değilsin. Değilsin, değilsin. Aa, iki kişi daldı, iki kişi daldı ya. İki kişi daldı. Seekers on beş kişi, Hiders iki kişi. Oo, oo. Coşmuşuz.
İki kişi. Şey, orada saklananlar. Ona as onları asla alamayız.
He.
Kesin yani.
otuz saniye var zaten. yirmi sekiz, yirmi yedi. Baba yine kafamın içine kafa girdi. Aha çık çıkmışız bile. Lan çok fena kasıyor ya, bu ne?
Sen neredesin?
Nerede o olabilir? Bekle lan. Bilmiyorum ki. Ben bir yerdeyim baban. Aa şu mu lan? Değilmiş.
Ya ben yine ebe olmasaydım.
Aha bitti.
Hangisine gidiyoruz?
Ee, en sondaki.
Aa, bir dakika.
Selamünaleyküm. Pazarın avlusu var.
Ha, Allah'ını seven abone olsun arkadaşlar. Ben videoyu bitiriyorum. Ee, bu kadar.